Allah Ali tekneye yanaşıyor lan. Abi tekneye biniyor. <laughs>
Mülteciler Pamucak açıklarında bir anda bize yaslandılar. E, teknemizin içine atladılar. Biz de onları şu an aldık. O esnada sahil güvenliği aradık. E, sahil güvenlik aradığımız zaman şans eseri önümüzden botunun geçtiğini gördük. Ve de telsizden anons ettik. Anons sonrası sahil güvenlik bize döndü. İrtibatı sağladık. Sahil güvenlik geldi. Duruma baktı. Teşhisi koydu. Şu an e, yirmi tane mülteci, hatta yirmi beş tane mülteci şu an içeride. Teknemizde şu an e, bizden beraber kıyıya iniyor. Pamucak açıklarında hava şartlarından dolayı sığındıkları için biz de aldık. E, şu anda limana iniyoruz.